Değerli takipçilerim, bugün günlerden 22 Şubat 2025 Cumartesi. Biz bugün yine köye geldik, köyümüze geldik. Köyde hayat var biliyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten köyde hayat var. İnsan köye geldiği zaman bu doğayı, bu güzellikleri gördüğü zaman gerçekten stresini atıyor. Stres diye bir şey kalmıyor. Yorgunluğu oluyor ama burada çalıştığım zaman, ama insan huzur buluyor. Özlüyoruz doğayı neticede. Burası arkadaşlar Hatay ili İskenderun ilçesi. Bitişik mahallesi, Bitişik köy. Bizim köyümüz burası arkadaşlar. Bakır ilacımızı bu bahçeye sıktık. Birazdan aşağı bahçeye gideceğiz. Diğer bahçemize de, orada da bir 40 ağaç kadar zeytinimiz var. Arkadaşlar biz bu bahçeye geçen sene Şubat ayında sert budama yapmıştık. Sert budama. Aşağılarda hiç sürgün yoktu arkadaşlar. Hiç sürgün sıfırdı. Ağaçlarımızın 4-5 metre gövdesi çıplak, uçlarda at kuyruğu gibi yapraklar vardı. Onlar da zaten cılız, halkalı leke olmuştu. Biz yapmış olduğumuz çalışmalarla ağacımızın eteklerinde sürgünler oluşturduk arkadaşlar. Görüyorsunuz. Daha biz bu ağaçlarımıza çalışma yapacağız. Mesela şurada şu aşağı giden şu kökü arkadaşlar. Şu gösterdiğim şu kökü dibinden iptal edeceğiz. Zaten o diğer köklerden bağımsız. Zamanında bakmadığımızdan, işi bilmediğimizden bunu gelişi güzel büyüttük bu ağaçları. Şurada da aslında tek gövdeye düşürme şansımız var ama şuraya arkadaşlar şu gövdeyi tek, şunu da alabiliriz zayıf. Ama şimdilik şu üç gövde dursun. Şimdilik bu üç gövde üzerinden devam edeceğiz arkadaş çalışmamıza. Görüyorsunuz yeni sürgünlerimize. Çok güzel arkadaşlar. Yeni sürgünlerimiz. Ha, burada da keza aynı. Sürgünlerimize geçenlerde bordo bulama çıkmıştık. Geçenlerde dedim 1,5 ay falan oldu buna. Şimdi de geçen hafta da yaprak gübresi sıkmıştık arkadaşlar biz bu ağaçlarımıza. Bugün de bakır sıkmaya geldik. Havalar oldukça soğuk. Ağaç yapraklarını korusun diye, canlı tutsun diye, zararlardan korusun diye. Görüyorsunuz arkadaşlar maşallah mükemmel bir sürgün. Bunların bu sene ben meyve vereceğini umuyorum inşallah. Bunlar meyve sürgünler arkadaşlar. Uçlarında görüyorsunuz gözeneklerini. Gözenekler, yaprak diplerinde gözenekleri görüyorsunuz. Bunlar meyve sürgünü arkadaşlar.
Burada daha Mart aylarında, Şubat sonu Mart başlarında daha bir ara budama yapabiliriz. Burada yine sıklıklar var. Görüyorsunuz arkadaş yeni sürgünlerimiz. Bunlardan yeni etek dalları oluşturacağız. Bunlar üzerinden ağacımızı geliştireceğiz arkadaşlar. Bazı yorumcularımız hani bize kızıyor, olmamış, ağacı mahvetmişsin. Hiç önemli değil. Biz onların görüş, düşüncelerine her zaman saygılıyız ama bu ağaçta yapacağımız çok da fazla bir şey yoktu. Bak arkadaşlar görüyorsunuz şunlar meyve sürgünleri çok güzel. Yani bu ağaçta başka yapacağımız bir şey yoktu. Siz bu ağacın ilk çektiğim videolar var. Şubat ayında, geçtiğimiz Şubat ayında çektiğim ağacımızın ilk hali. O ağaçların o durumunu görseniz bana hak vereceksiniz arkadaşlar. Görüyorsunuz sürgünlerimizi. Oldukça güzel. Oldukça güzel arkadaşlar. İnşallah Allah emeğimizi boşa götürmez. Görüyorsunuz burada da arkadaşlar. Aynı keza bahçemizin durumu bu. Aynı keza burada da sürgünlerimiz, yeni sürgünler üzerinden arkadaşlar ağaçlarımızı şekillendireceğiz, biçimlendireceğiz. Şimdi biraz daha kargaşa olabilir, doğru. Ama bir anda ağacı yok etmek olmuyor. Yavaş yavaş küçülteceğiz ağacımızı. Alt etek dallarını geliştireceğiz. Görüyorsunuz arkadaşlar etek dallarımızı. Bu tek gövde zaten, bu iyi gövde olarak. Sadece bunun altlarında da yaprak yoktu. Şu yaprakların oluşumunu sağladık arkadaşlar. Sert budama yaparak, geçen sene şu geçtiğimiz Şubat ayında sert budama yaparak bunların yeni sürgün oluşumunu sağladık. Keza burada da geçen sene arkadaşlar biz bu bahçemizi telle çevirmiştik. Geçen sene çünkü biz keçiler yedi bizim yeni çıkan sürgünlerimizi. Ve onun önüne geçmek için, onu engellemek için bu sene çevirdik biz bu bahçemizi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu da iki gövde şeklinde çıkmış. İleride bunu da tek gövdeye düşürebiliriz arkadaşlar. Sağ taraftakini veya soldakini, hangisi canlı olursa şu sürgünlerin durumuna göre. Görüyorsunuz arkadaşlar sürgünlerimizi. Gayet güzel. Sürgünlerimiz gayet güzel. Evet arkadaşlar. Bu şekilde ağaçlarımız üzerinde çalışmalarımız devam edecek. Şurada güzel bir de Köskös Ahmet dediğimiz kuş kaçtı. Onu ekrana alamadık. Evet arkadaşlar, bu şekilde çalışmamıza devam ediyoruz. Evet. Burada da aynı keza. Şu alttaki, şu taraftaki arkadaşlar, şu iki gövdeyi bırakacağız. Şu alta gideni ileride keseceğiz. Şu etek dallarımız biraz daha şey olsun. Kendini toparlasın. O alta giden göstermiş olduğum sol tarafa yatık olan gövdeyi keseceğiz arkadaşlar. Bu şekilde yeni sürgünlerimiz. Evet arkadaşlar. Maşallah. Görüyorsunuz sürgünlerimizi arkadaşlar. Etek dallarını. Çok güzel. Bunlar üzerinde arkadaşlar ağacımızı geliştireceğiz. Yani söylediğim gibi bu ağacımızın ilk hali çok berbattı. 17-18 yıllık ağaç bunlar. Biz daha bu ağaçlardan yani ilk ektiğimiz 4-5 sene sonra birkaç sene topladık. Ondan sonra hiç bakmayı da bilmiyorduk arkadaşlar. Biz bu konuda tecrübemiz yoktu. Hala da yok. İşte Eren Vural hocamızı falan seyrederek bu konuda mühendisler var. YouTube kanallarında hocalar var. Onları takip ederek onlardan edindiğimiz tecrübeler doğrultusunda biz bu ağaçlarımızı bakmaya karar verdik. Geçen sene Şubat'ta başladık bir ağır budamayla. Şimdi bu sürgünlerimizi elde ettik. İnşallah görüyorsunuz arkadaşlar. İnşallah emeğimiz boşa çıkmaz. Biz bu yaptığımız çalışmaların karşılığını alırız. Burada da mesela arkadaşlar, burada şu aşağı yatık olan gövde ayrı arkadaşlar. Şuradan daha yakın göstereyim. Şu aradan ayrı. Biz bu aşağı giden gövdeyi şu dipten kesmek suretiyle şu iki gövde beraber. Bu iki gövde beraber ikisini bırakacağız ilk etapta. Daha sonra gerekirse şu sağ taraftakini bırakarak tek gövde haline getireceğiz inşallah arkadaşlar. Yani yavaş yavaş, bir anda olmuyor. Yeni sürgünleri oluşturduk burada. Sağdaki gövde için. Yeni sürgünler geliştikçe biz ağacımızı tek gövdeye düşürmeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde çalışmamız devam ediyor. Evet arkadaşlar, ben şimdi bu bahçemizden ayrılıyorum. Şöyle son kez ağaçlarımızdaki alt ve tek dallarındaki durumları da çekelim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Ondan sonra videomu sonlandıracağım. Görüyorsunuz arkadaşlar. Maşallah.
Şu şekilde. Şu tepeye giden dallar var. Bir iki dal, bir iki dal bıraktık. Tamamen çıplak olmasın, gövdeyi güneş yakmasın yazın diye. Biz bu dalları da indireceğiz aşağı arkadaşlar. Bunlar şimdilik bıraktık ama bir anda dediğim gibi hepsini kesemiyoruz. Gövde yanmasın diye. Evet arkadaşlar. Ben burada videomu sonlandırıyorum. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.